Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ramazan simidi tarifi vereceğim. Gaziantep'te Ramazan aylarında olmazsa olmazımızdır arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemelerimiz 1 kilo un, 50 gram yaş maya, 10 gram mahlep, 10 gram tuz, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 550 gram da ılık suyumuz var arkadaşlar. Evet, şimdi yoğurma kısmına geçiyoruz. 1 kilo unumuzu yoğurma kabına aldık. Unumuzun ortasına havuz şeklinde açıyoruz. Suyumuzdan biraz döküyoruz. Suyu kontrollü şekilde dökeceğiz arkadaşlar. Mayamızı alıyoruz. Şeker. Mayayı açıyoruz arkadaşlar ılık suda. Şimdi tuz, mahlep, sıvı yağ. Şimdi yoğuruyoruz arkadaşlar. Böyle tezgahımıza vura vura arkadaşlar hamurumuzu yoğuruyoruz.
Evet, hamurumuz oldu arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu biraz önceki yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerini de bir streçle kapatıp bir saat dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Bir saat mayalandırdık hamurumuzu. Şimdi şöyle bir toparlıyoruz. Evet, hamurumuzu toparladık arkadaşlar. Şimdi şöyle ceviz büyüklüğünde bir parça alıyoruz. Tezgahımızın üzerinde yuvarlıyoruz. Böyle iki ucu alta gelecek şekilde tepsimize diziyoruz. Yağlanmış tepsiye.
Evet, hamurumuzun tamamını tepsiye dizdik arkadaşlar. Şimdi bir yumurtanın sarısı, çok az bir şey de zeytinyağı koydum parlak gözükmesi için. Şimdi bunu hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Yumurtamızı sürdükten sonra şöyle bolca susam serpeceğiz arkadaşlar. Evet, susamını döktük. Şimdi 10 dakikada tepsi mayası yapacağız arkadaşlar. 10 dakika tepside bekleyecek. Ondan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü iyice kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, simidimizi pişirdik. Simidimizin son hali bu şekilde, gördüğünüz gibi servise hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.